Hadi hadi. Hadi.
Çok şükür.
Hadi Allah'ım.
Çıktı.
Allah'ım. Hadi bismillah. Hadi Allah'ım sana şükürler olsun.
Çıktı.
Hadi dikkat edin. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam tamam, bir şey yok.
Hadi.
Çok çok şükür. Elhamdülillah.
Allah'ım sana şükürler olsun, bize bunu nasip etti. Allah'ım bize nasip
Tamam.
Tamam, çıktı be.
Sarın. Sarın abi, sarın.
Heh.
Gel. Dikkat edin, dikkat edin.
Gel be.
Dikkat edin. Açıl. Açılın.
Gel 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 gel.
Açılın beyler.
Üstüne koyalım.
Açılın.
Aç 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 aç. Aa, prenses.
Allah.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Geldi. Allah'ım sana şükürler olsun. Üçüncü gün.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Tamam tamam bebeğim.
Aa, tamam.
Hadi.
Geldik prenses, geldik.
Geldik.
Tamam, tamam geldik.
Dikkat.
Tamam, tamam. Tamam kızım, tamam, tamam.
Tamam tamam kızım, tamam.
Hadi.
Hiçbir şey, hiç tamam, korkma. Tamam
Dön abi, beni sırtımdan tutabilirsin.
Tamam tamam tamam.
Bir saniye şu beni bir düzeltelim.
Gel, bana ver
Tamam, korkma.
Kocaeli RFF.
Tamam, Fatma.
Buradayız, burada. Çorlu RFF.
Çek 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 çek. Tamam tamam, bak buradayız, bak. Bak buradayız.
Bravo!
Geldi.
Bravo! Çorlu RFF, Cengiz Topel RFF.